Sağlığınız için her detayı önemsiyor, inceliyor ve sizlere en doğru bilgileri vermeye devam ediyoruz.
Ben Doktor Sinan İbiş. Güncel konularda yeni konuklarla Güzel Hayat'ta beraberiz.
Güzel Hayat ekranında Doktor Sinan İbiş bu hafta yediklerimize, içtiklerimize, soluduklarımıza, kısacası akıllı ve doğru beslenmeye gerçek tıp dünyası gözünden yaklaşımlar getiriyor. Son yıllarda artan sağlık sorunlarının beslenmeyle olan tüm bağlantıları için bu hafta bir araya gelen konuklarımız Profesör Doktor Muazzez Garip Ağaoğlu, Profesör Doktor Makbule Gezmen Karadağ, Profesör Doktor Zehra Büyüktuncer Demirel ve Doçent Doktor Derya Dikmen. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat, Cumartesi canlı yayınla sizlerle.